İlk önce söylemek istediğim şey, herkesin kandili kutlu olsun. Evet arkadaşlar, bugün sadece size şunu söyleyeceğim. Tabii şu an dolabımın üstündeki hayvan resimlerini ve yeni yerleştirdiğim hayvan resimlerini göstereceğim. Çünkü birazdan size yeni yaptığım minişlerin düzenleme şeyimi göstereceğim. Tabii ayağıma şu an topuklu ayakkabı var. <laughs> Yani bir kız olarak yani her kız giyer. Görüyorsunuz. Burada benim çocukların çizdiğim resimler var. Geri sayımı başlatıyorum. Bir. Pa- yanlış saydım. Üç, iki, bir. Bum. Görüyorsunuz. Bu iki rafı minişlerim için kullandım. Burada daha oynatmadığım minişlerim var. Yani şu daha hayvancıklar da var ama onları da oynatacağım. Bunu hatırlarsanız fakir zenginde falan kullanmıştım. Şu evi zaten <laughs> her zaman görüyorsunuz. Ve parkımız. Ve arabamız. Şu anlık birazcık karartılı olabilir. Çünkü tam odam, yani burasına hiç ışık gelmiyor. O yüzden biraz böyle karartılı, şu arkada elimi görebilirsiniz. Evet, tam şurada. Şurada. <laughs> Burada da şunu görmüşsünüzdür son bölümde attığım videodan. Şunu zaten Eyfel Kulesi'nde vardı. Şu da son video attığım videoda var. Hatta son videoda attığım için nenemizi, teyzemizi de buraya koydum. Yani burada görüyorsunuz. Burası kullandığım minişlerim tarafı. Kullandığım minişlerin tarafı burası. Burada da videolarımda şu an pek gözükmeyenler. Hatta burada bir tane var ki hiç gözükmemiş videolarımda. Ama belki bir kez olsa bile gözükmüş olabilir. Ve şimdi bu üsttekilerle video çekeceğim birazdan. Ama ilk önce bütün minişlerimi tanıtmak istiyorum. Çünkü sadece iki köşe yaptığım için hani anam <coughs> e, iki köşe yaptığım için şu anlık burası pek de yani e, çok da bakılı tanıtılacak bir şey değil. Normalde çok minişim olsa şu alt köşeleri falan da doldururdum. Bu arada altta şey hmm, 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 sınıfım var. Sınıfımın defterleri var. Sınıfımın defterleri var. Hiçbir şey olmaz. <laughs> Çünkü üstünde okul falan yazmıyor yani. Neysecik. Bunu şimdi birazcık minişlerimi size tanıtacağım. Şu üstte de minişlerim var. Ve şurada üstte de. Hemen tanıtalım.
Bu fil dede. Ya da enişte. Fil dede diyorum ama daha çoğunlukla.
Yağmur.
Arkadan annemin sesi geldiği için çok özür dilerim.
Telefon gidecek telefon.
Bunun adı Ceylin. Adlarını da vereceğim bu arada. Yani bunların fil filin olduğunu anlarsınız herhalde, yani hangi hayvan olduğunu. Kardelen. Ya Melek. Şu Naci teyzemizin adını hala koyamadım. Yani çoğu büyüklerin adı yok. Mesela bunun da adı yok. Bunun adı şarkıcı olabilir ama. Bunun ise Kurdele. Yok, Kurdele isimde bir minişim var. Olmaz. Buldum. Kötü yaşlı nine. Nine. Kötü yaşlı nine, evet. Adı çok iyi. Bunu bilmeyen yoktur. Berna. Zaten bunları hayatta bilmeyen yoktur. Eylül. Yok. <laughs> Fe, Fedime neydi? Ya çoğu minişimin adı yok. E, koyamıyorum. Bunun adını bilmeyen varsa yani şimdi ne diyeyim şimdi? Köpü. Fedim, fa, Fadi, Fadim, dilim dönmüyor. Fa, Fadi, fa, konuşamıyorum. Fadime, Fedime, öyle bir şeylerdi işte. <laughs> Limonata. Ee, Deniz. Bu arada kız. Bu kız. Kız. Tamam yani Deniz ismini koydum diye erkek olmayacak. Kitty. Hep böyle yaklaştıracağım. Ve bu video uzun sürecek. Pembiş. Limon. Portakal. <laughs> Bunların adını yok. Kitty'nin ikizi. <laughs> Ama başka bir adını daha koymuştum bunu da. Ela mıydı? E, Ela olsun, evet. Adı Ela. Kara. Demir. Furkan. Kiraz. Mısır. Senin yüzünden hiçbir şey gözükmüyor. Melek. Bir dakika, melek mi doğru mu? Bir dakika. Yok pardon. Dünya. Maymuş. Yok maymi. Maymuş. Maymuş iki. M- Melek. Maymuş iki bu çocuğun ismi yok.
Kurbiş. Kumpir. Çiçek. Ve şimdi üste geçeceğim ama nasıl geçeceğimi bilmiyorum. Yüksek bir yere çıkmam lazım. Hemen geliyorum. Dur şöyle göstereyim. Düşeceğim gibi bir his var ama ya kendimden dolayı şu an bir şey gözükmeyecek. Dur. Kendimi birazcık da yana ittirmeye çalışıyorum. Birazcık düz. Heh. Üf, gene kendimden dolayı bir şey gözükmüyor. Ama birazcık daha gidersem öleceğim. <laughs> Yani düşersem. Evet. Çok mük şu anlık hareketim var. İnşallah düşmem çünkü bu biraz arkaya gidiyor. <laughs> Ve yanda şöyle bir şeyim var. Neyse, tanıtmaya devam. Hareketlendiremeyeceğim şu anlık ama. Şekilli. Şunun arkasında da gözükmüyor. Bir dakika, ön planı çıkarmam lazım. Kabuklu. Ee, belirsiz ada. Yeş yeşilin tersiydi, bir dakika. Şunun adı bu arada yeşil. Yeşim. Yaş, yaşlı teyze. Adı yok. <laughs> Eda. Gök. Ya çok gözükmüyor şu anlık ama. Şuradaki miniş adı Ana. Yok. Yok. Dur. Gök. Çoğu minişime aynı adı vermiş olabilirim. Bu da bu arada en önde. Şunu çok benze benzemiyor mu ya? Yani el hareketi falan yani. <laughs> Çok şeye baktığı için ama. E, renkli. Bunun adı Sayli. Tavşi. Yok. Yoho. Yoho. Yok. Bir dakika. Ee, dur adları var da bunun. Bunların. Ahmet. Ahmet. Mahmut. Mahmut. Evet. Tavşi. Kromi. Başka. Bakıyorum. Domuzcuk teyze. Kurdele. Yok. Bir şunu unuttuk. Çiçeğin ablası. Ee, adını ak- aklıma getirmeye çalışıyorum. Kebi. Kebiydi sanırım, evet. Ya da kelebek.
Şunun adı Taha. Şunun adı Sky. Gökyüzü de diyebiliyoruz. Ve burada da şunlar var. Yoke, yoke. Evet müp. Çoğu şeyin ismi yok. Bence bunları... Aa, düşmüş. Aa, ya düşmekten korkuyorum şu anlık. Birazcık yüksek burası yani. Bunun son katı yani burası. Bunları adını koymadıklarımı aşağı indirip koyuyorum. Ve videolarda farklı isimleri de olacak. Bu arada insan ismi koyacağım sanırım. Yani çoğunun insan ismi var ama yani Eda gibi mesela. Köpü mesela bir ger- gerçek isim değil yani. Mesela Gök yani olabilir. Gök de bir gerçek isimdir. Mesela başka E- Eylül de bir gerçek isim. Ceylin de bir gerçek isim. Kardelen diye isim var mı diye bilmiyorum ama Berna da gerçek isim. Mısır diye isim olur mu? <laughs> Bilmiyorum ama. Deniz de bir gerçek isim. Limon diye isim koymaz herhalde çocuklarına. Kitty ke- kedi yavrusu demek ama yani o da bir gerçek isim sayılır. Neyse video kısa olsun birazcık. Ya bu da böyle gösterme olsun. Yani bundan sonra bir tane daha video atıyorum. Bay bay. Ha, bir de hatırlatma yapayım. Ben bu minişlerimi de diğer videomda oynatacağım. Ve buradaki bütün minişleri alıp oynatacağım. Yani bu iki katta da hep oynatılmış minişler olacak. Burası oynatılmamış bölümüydü. Burası oynatılmış bölümüydü. Yani buradaki bütün minişleri çok kullanıyorum ve çok kez oynattım. Buradakileri çok kez oynatmadım ve çok kez kullanmadım. O yüzden bunları buraya koydum. Şu Taha da mesela. Onu çok kez kullanmadım. Köpü tabii ki de aşağıda olacak. Çünkü her videomda köpü var. Yani Kitty'lerin videosunda yok sadece. Ortanca kardeşim videosunda yoktu. Onun dışında her zaman falan vardı herhalde. Çünkü hep koyuyorum. Artık köpüğü falan koymayacağım. Çünkü artık bulanmışsınızdır. Ama Kitty benim kanalcı minişim olduğu için çok koyuyordum. Ve ses falan bana hoş, çok hoş geliyor. Yani bu sesi kim dayanamaz? Çok güzel bir ses. O yüzden buradaki hepsini alıp oynatacağım. Ve ikinci hatırlatma, kanalıma abone olmayı ve tam sözümün ortasında. Dur. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like de yeter bana yani. Like atın. <laughs> Görüşürüz.